Arkadaşlar merhaba, bugün efsane deniyoruz Goley'de. Gerçekten heyecanlıyım yani. Bunu koyacağım. Ee, ve şu ikisini koyacağım. Güçler zaten belli. Bakalım. Ee, hedefimi de söyleyeyim hemen size. Şöyle hedefimi de göstereyim. Hedefim de bu mükemmel adam geçirmeyen defans arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Hani defansı al forvete koy, öyle bir gücü var zaten efsanelerin. Bakacağız yani, şansımı deneyeceğim. Süper koruma kartım keşke olsaydı fakat yok. Buradan da bir kampanyası olsa aslında alınamaz da değil ama. Neyse. Süper koruma kartım olsa artık kesin çıkacak diye düşünüyorum. Her neyse. Transferden şimdi tür ender olsun, yıl yok. Takımı hemen seçelim. Neredesin? Hah, buldum. Pozisyon defans. Kaç tane defans var? Of, bir sürü defans varmış bu şekilde. Ben en ucuzunu alacağım. Artık yedi yüze varsa alacağım. Yetmeyecek gibi duruyor G P. Keşke biraz daha G P olsaydı. Satılabilir oyuncum da yok çünkü. Yani satılabilir oyuncum yok derken satılacak öyle adam gibi oyuncum yok. Bir şu Danilo varmış. Bunu da sekiz yüz doksan sekize satayım. beş yüz gelsin. Rodriguez satılsa aslında. Rodriguez, Rodriguez ama her neyse satılsa çok güzel olacak da. Şunu bir fiyatla şey yapamıyor muyuz ya? Sıralayamıyor muyuz? O zaman en baştan arayacağız. Xavi, Mehdi, Boateng, Xavi falan filan. Buradan bakalım Mehdi, Boateng. O zaman abi dokuz yüz doksan dokuza bundan alacağım bir tane. Bir tane daha alacağım. Ee, özel alacağım bir daha. Alabildiğim kadar. Bakalım artık ne olacak. Ucuzu özel de yok gerçi. Neyse özel bulduğumuza şükredelim diyeceğim de ucuz olsa. Çünkü G P gayet az bir miktar var elimde. Hayır, vermek istemiyorum bro, niye o kadar? bir, iki, üç tane var. iki de oradan beş. beş tane lazım arkadaşlar. O zaman alalım, ne yapacağız? bir.
iki, üç. Çok gelmeyecek gibi duruyor ama dört. Bunu almak istemiyorum bir daha. Ve beş diyorum arkadaşlar. G P'min de sonuna geldim. Oyuncu dönüştürme. Envanterdeki kartları alalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi bunları dönüştürme vakti geliyor. Şimdi bunları dönüştüreceğiz. Ne yapacağım bilmiyorum. Şuradan takımı da seçelim. İkisini attım. Sonra bunları dağınık atacağım. Nerede? Ha, burada. Şunları şu şekilde attım. Desek. Ee, özelleri şimdi atacağım, bakalım neler olacak. Şunu şuraya koydum ve böyle bir olasılık var. Şansıma güveniyorum fakat en düşük bunların hepsi orta diyor. Bilmiyorum, uzman da gelebilir ama deneyeceğim şansımı ya. Ucunda ölüm yok ya. Oynarız kasarız G P'yi, doydu buydu. Her neyse, bismillah diyorum ve dur şuna bak. Tamam, bismillah diyorum ve basıyorum. Dur la, yok değil mi? Aynen. Bismillah diyorum ve basıyorum artık. Bu mübarek ayda bir efsane. Lütfen. Lütfen efsane, lütfen. Of ya. Of ya, of. En azından uzman gelmedi arkadaşlar. Buna da şükredebiliriz değil mi? Uzman gelmediğine de şükredebiliriz. Şimdi ben bunu satabilirim pazarda değil mi? İyi tarafından bakmak da güzeldir. De şuradan Ribery'nin şeyine bakabilir miyim? Fiyatı yetmiş bin. Satılıyor mu peki? Ne bileyim, o civarlarda takılıyor işte. Satmayı deneyeceğiz o zaman. Evet. yüz bin altınımızı da yemiş oldu. Ne kadar? dört bin G P artı bir süper artı iki uzman harcadım. Karşıma çıkan bu oldu. Bilmiyorum hani iyi mi oldu kötü mü oldu ama eğer bu satılırsa çok daha güzel olmuş olacak benim için. Hani gayet güzel olmuş olacak. Her neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Ee, hoşça kalın.